Yani Aslı öğretmen dese ki ben geçenki işte ders döneminde veya bir okul müdürü ben yandaki inşaatı durduramadım, seslere hakim olamadım veya okulu yanlış yere açtım, çocuklar derse odaklanamadı. Hemen akabinde veli de dese ki ben de eve geç geldim. Yani alkolü fazla kaçırdım, çocuğuma babalık yapamadım. Hemen öğrenci dese ben de sorumsuzluk yaptım. İşte az önce sizin dediğiniz gibi sadece sınav dönemi çalıştım. Çabuk toparlamalıyım. O taraftan anne koşsa, ben de
Yeterli şefkati, sevgiyi.
yeterli sevgi şefkati vermedim. Sırf sevgi için çocuğuma notları iyi aldıkça sevdim dese, yani kısaca herkes uçan kuş sorumluluğunu alsa, yani sorumluluğu uçan kuşa, öğretmene veya daha çok öğrenciye suç atılmasa, herkes sorumluluğu ve suçunu alsa, herkes birbirine sevgi, şefkat ve kabulle destek olsa, yani köstek yerine destek olsa ve aşağılamak, ayıplamak, azarlamak yerine bu sorumlulukları alsalar, sorumlulukları ve suçu alanlar onore edilse, onore edilmek.
Kesinlikle.
Yani vurun kahpeye denilmese, dediğiniz gibi teşekkür edilse, o zaman herkes harbi delikanlı kız, delikanlı öğrenci, delikanlı adam olarak, delikanlı karı, delikanlı koca, delikanlı baba, delikanlı öğretmen olarak çıkarlar.
Teşekkür edilse.
Bayı bayanı, erkeği kadını bu sorumlulukları alsa yüzleşseler, bravo.
Yüzleşme.
Ve içgörüleriyle, farkındalıklarıyla yol haritaları bir belirlense, o zaman uç, bütün eğitim öğretim dünyası kanatlarınızın altında artık ne diyeyim, tadından yenir diyeyim yani.
Kesinlikle.
Buyurun.
Hocam burada farkındalık dediğiniz için söylemek istiyorum. Farkındalık gerçekten çok önemli. Çoğu anne baba farkında bile değil ve az önce söylediğim gibi suçu üstünden atacak yer kolayına geliyor.
Evet. Tamam.
Ve kolayına geldiği için dahası garip olanı kendisi kolayına geleni tercih ediyor. Çocuğu da kolayına geleni tercih ettiği için çocuk tükaka. Bütün suç çocukta. Böyle bir dünya yok dediğiniz gibi bütün tamamının ele alınması gerekiyor. Özellikle mesleğe yeni başlayan meslektaşlarım, 5 yılı geçmemiş, daha çok deneyimli olmayan meslektaşlarıma naçizane yine tavsiyemdir. Çocuk hatanızı bulduğunda tahtada teşekkür edin. Aa, teşekkür ederim, fark etmemişim. Ve bu öğretmenin yaptığı davranış bütün genele yayılır. Çocuklar da hata bulunduğunda veya hata yapıldığında düzeltmek için çaba gösterir. Ama bizim büyüklerimiz hatayı hep kendi hatalarının üstünü kapatıp çocuklarının veya etraflarının hep hatalarını açtığı için çok büyük sıkıntılar oluyor. Artık yeni nesil böyle bir şeye bence gelmesin, oyuna gelmesin. Yeni nesil bizden daha akıllı, yeni nesil bizden daha cesur, yeni nesil kendini çok daha iyi ifade ediyor. Yani kusura bakmayın da çocuklarımın hakkını yedirmek istemiyorum.
Tamam.
Eski nesil At gözlüğüyle bakan, etrafa ve dünyasına at gözlüğüyle bakan annelere, babalara o çocukları yem etmek istemiyorum. Zaten programa başlama ve sizlerle tanışmama sebep olan şey de budur. Artık bu çocukları itip kakmayın yahu. Kakmayın yani, bu çocuklar çok değerli.
Değil mi?
Bu çocuklar gerçekten bizim neslimizin, geleceğimizin teminatı onlar ve nasıl gelecek yetiştiriyorsunuz? Mutlaka bence veliler sorgulaması gerekiyor. Özellikle de tam sorgulamaları gereken dönemin bu dönem olduğunu düşünüyorum. Tam yazılılar bitti. Yani 50 alan, fizikten 50 alan, biyolojiden 50 alan, tarihten 20 alan bir çocuğu varsa veli, ne olursunuz bir kendi karnesini açsın, baksın, bir geçmişe dönsün. Kendisi ne mezun olduğunu, kendisi neyi yapıp neyi yapamadığına bir baksın. Bir genetik farkındalık da olsun. Değil mi hocam? Bir genetik farkındalık da olsun da ondan sonra çocuğa gelip de hırlasın.
Tamam. Bravo. Tamam. Tabii.
Yani bir de böyle velilerimiz var biliyorsunuz.
Kesinlikle. Kısaca eğer bir çocuğu aşırı suçlarsanız o pasif agresif veya direkt agresyon şeklinde veya bir şekilde size onu fatura eder.
Kesinlikle.
Siz haksız yere suçlarsanız o da haksız yere suçlamayı öğrenir. Siz onu yok etmeye çalışırsanız o da sizi yok eder. Yani nasıl yok sayabilir? Kalbinde analık babalık sevgisi silinebilir. Burada amaç başarı değildir. Başarıda gidilen gayrettir, deneyimdir, tecrübedir. Belki birçok uzman daha çok zorlandığı derslerde tarih içinde görüyoruz, uzmanlaşmıştır. Çünkü eksiği odur. Eksiklerini görme fırsatıdır sınavlar. Yani orada bir büyük bir tabii tüm yanlış
Tüm yanlışlar da böyledir. Yanlışlarla yüzleşmek gerekir. Bu akademik değil, tüm hayatın genelinde vardır. Yanlışlarla yüzleşip yanlışı kabul edip sindirip, çünkü bir şeyi kabul ettikten sonra üstesinden gelmek çok daha kolaydır.
daha kolay tabii.
Örnek veriyorum, ben pasta börekte açıkçası çok iyi değilim. Bunu biliyorum, sindiriyorum. Bildiğim için yapabildiğim kadarını yapıyorum. Üstüne çıkmak için de çaba gösteriyorum. İnternetten tarif bakıyorum. Hayatın genelinde benim problemim nedir? Mutfaktır. Ben mutfakla ilgili problemimi çözmek için evet internetten yardım alıyorum. Etrafıma soruyorum, sorguluyorum. Bence sorup sorgulamak çok önemli ve bu ailede başlar. Ev hanımı olup yetemiyor hissi de bana garip geliyor. Az önce verdiğim örnek tam bununla ilgili. Mutfakta bile sorup sorgulamak ve çocuğa bununla ilgili örnek olmak çok önemlidir.
Bravo.
Yani bir bilene sormak gerekiyor. Bunu çocuğumuz da bize bir şey öğretebilir. Börek ustası aşçıdan da profesyonel yardım alınabilir. Aslında alıyoruz ama aldığımızı kabul etmiyoruz. Çiftçiden profesyonel yardım alıyoruz. Çobandan profesyonel yardım alıyoruz. İşte şoförden profesyonel yardım alıyoruz.
Farkına varmıyoruz çünkü.
Öğretmenden profesyonel yardım alıyoruz. Yani her şeyi bilemeyebiliriz. Bilmediğini bilmek çok önemli. Bildiğine her gün bir değer katmak, her gün o geleceklerimizin inşasında, çocuklarımızın ruh, eğitim, öğretim dünyalarında birer tuğla, birer çorbalarında tuz olabilirsek ne mutlu. Hayatın tadı tuzu birbirimizi iterek, kakarak, suçlayarak değil, özellikle yeni nesle lütfen kaprislerimizi, aşağılık duygularımızı ve bu düşmanca düşüncelerimizi ve komplekslerimizi yansıtmayalım.
Komplekslerimizi.
Bari onlar barış, huzur, özgüven ve düzeltici tavırlarla yeniliğe açık, ömür boyu kendini eğitim, öğretime ve gelişime adayan insanlar olsunlar ve belki de birçok savaşı da bu yolla engelleyebiliriz.
Kesinlikle.
Yani hayatımızda baktığımızda siz az önce velilere çok önemli bir misyon yüklediniz. Ben de altına imza alıyorum. Yani böyle kötü liderlerin tarih boyunca Hitler gibi, Stalin gibi veya böyle tarihte sıkıntılı şeyler, liderler, parti başkanları olur, yöneticiler olur. Dünyanın her yerinde bu uzay savaşlarını bile çıkarmayı düşünen kişilerin, işte 3. Dünya Savaşı'nı başlatmayı düşünen liderlerin temel özellikleri çocukluklarında babalarından veya bakıcılarından, eğitmenlerinden gördüğü işte suçlama, şiddet, psikolojik şiddet, sözlü şiddet neden olmuştur.
Sözlü, evet.
O yüzden veliler eğer çocuk eğiticileri, öğretmenleri ve ebeveynler eğer çocuklarını iyi yetiştirirlerse domino etkisiyle dünyadaki savaşları durdurabilir, barış getirebilir. Nasıl ki şu anda ülkemizde bir huzur var, aynı huzuru, aynı sıcaklığı, aynı verimi ekonomi alanında, eğitim alanında da göstermeye devam edebiliriz. Yola çıktık, yolumuz açık. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Hem eğitim öğretim hem psikolojik, pedagojik bu yardımlarımızla Çözüm ortaklıklarımızda gerek eğitim öğretim kurumlarıyla siz anaokullarıyla, okullarla entegre çalışıyorsunuz.
Evet.
Ayrıca eğitim öğretim koçluk merkezi olmanıza ve kurum olmanıza rağmen hani ebeveynlere psikolojik, pedagojik atölyeler vermeniz, farkındalık ve içgörü konuşmaları yapmanız çok takdire şayan.
Evet.
Her şey para değil, insanlar için de bu programlarımızda bizler My Life Danışmanlık Merkezi gerek sizin kurumunuz sponsor olarak yani hayatın tadına tat, tuzuna tuz katıyoruz. Son olarak seyircilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kesinlikle. Şunu söylemek istiyorum. Biraz sert bir program olabilir annelere, babalara. Ama daha da vurucu olmak istiyorum. Lütfen çocukları taciz etmekten vazgeçin. Sözlü, fiziksel hiç farkı yok. Bana göre taciz tacizdir ve gerçekten hayatlarını bu anlamda özellikle bu yazılılardan sonra gerçekten çok büyük taciz ettiğinizi düşünüyorum. Kendi hani lafımı ortaya koydum, isteyen alır şeklinde vurucu bir program yapmak istedim. Ekrem Hocam da buna sağ olsun sponsorluk etti. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, rica ederim.
Amacım belki farkındalığı daha da büyütmektir.
Tamam.
Burada ulaşabildiğim kadar ulaşmak istiyorum insanlara. Lütfen bu programı izleyen ve böyle olduğunu düşünen insanlara da göndersinler hocam.
Tamam.
Bu kadar paylaşmak bu kadar zor değil.
Zor değil.
Hayatın tamamında paylaşmak bence çok önemli. Bildiğin bildiğin olarak kalıyor ise ve paylaşmıyorsan bence bilmediğin bir şeydir. Ben de bu yüzden böyle vurucu bir şekilde yaklaşmak istedim. Kulağım tekrar çınlamaya başladı. Anneler babalar daha da ne yapalımı mutlaka söylüyorlardır. Daha da ne yapalımı lütfen sorun. Profesyonellerden destek alın. Sormak bu kadar zor değil ve paralı değil.
Evet.